Herkese merhaba arkadaşlar. Gas Guzzlers Extreme'in ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına hep beraber göz atacağız. Gas Guzzlers Extreme e, bir araç oyunu arkadaşlar. E, bir yarış oyunundan ziyade bir araç savaşı diyebiliriz. Yani e, Death Race tarzında bir oynanışa sahip. E, dilerseniz oyuna ilk girişimizi yapalım ve sıcağı sıcağına oyunu ilk elden bir değerlendirelim arkadaşlar. Evet, oyuna ilk girdiğiniz zaman böyle güzel bir menü karşılıyor sizi. Bu menü gerçekten benim çok hoşuma gitti. Sade ve bir o kadar da böyle alevli, yanar döner bir menü olmuş. Gerçekten güzel tasarlanmış arkadaşlar. E, menü seçenekleri zaten bil-, çoğunuzun bildiği seçenekler. Bunlara çok fazla değinmeyeceğim. Ben direkt New Campaign'den, e, oyunun oynanışına bir göz atacağım arkadaşlar. Evet, oyunumuza ilk girişimizi yaptık. Böyle bir e, garajda buluyoruz kendimizi ilk girişte. Evet arkadaşlar, videonun başında da dediğim gibi oyun Death Race tarzında bir oyun. Böyle gördüğünüz gibi tamamıyla silahla donatılmış araçlar kullanıyoruz. Yani bir nevi araç yarışından ziyade diğer araçlarla kapışıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen dilerseniz direkt oyuna giriş yapalım. Evet arkadaşlar, yarış pistine giriş yaptık. Gördüğünüz gibi araçlar tam anlamıyla silah donanımlı bir şekilde e, hazır bekliyorlar.
Three, two, one, go!
Evet, yarışa başladık arkadaşlar. Bu arada önümdeki iki araç e, geleceğe dönüşten e, bildiğiniz araç arkadaşlar. Yani DeLorean. Oyunda araç çeşitliliği çok fazla. Bu arada zaten e, oyunun mantığını hemen hemen anlamışsınızdır. E, yol üzerinde bulunan çeşitli elementleri alarak e, pist alanında gerçekten e, liderliğe oturmaya çalışıyoruz. Ve bir yandan da diğer araçlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Bir nevi yarışmaktan ziyade. Evet, şöyle bir tane çarpalım. Bu arada nitro almışız. Hemen kullanalım.
Oo, bu kötü oldu. Evet, şöyle yetişelim. Evet, free zone'a giriyoruz arkadaşlar. Yani silahlarımız aktif hale geldi şu an. Evet, arkadan bir oo, oo, saldırı alıyoruz arkadaşlar. Bu arada cephanemizi alalım. Evet arkadaşlar, oyunun ilk etapta grafiklerine değinmek istiyorum. Grafikleri gayet güzel. Ee, çok hoş grafiklere sahip. Yalnız e, oyunda ciddi optimizasyon sıkıntısı var arkadaşlar. Bariz belli. Zaten oyunun forumlarında da bu sıkça dile getirilmiş. Ee, yani sistemimin çok iyi olmasına rağmen e, biraz grafiklerden ödün vermek zorunda kaldım. Ee, kasma yapıyor. Aslında kasma yapmaması lazım. Fakat dediğim gibi bu optimizasyon sıkıntısı oyuna kötü bir şekilde yansıyor. Ee, eminim ilerleyen zamanlarda bir tane patch gelecektir oyunla ilgili. E, bu sorun da ortadan kalkacaktır. Bu arada öndekine bir ateş edelim. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun gayet eğlenceli. Özellikle e, dediğim gibi grafikleri gayet güzel. Kullanımı gayet güzel. E, oynanış dinamikleri de güzel arkadaşlar. Yani böyle e, eminim Death Race filmini izlemeyeniz yoktur. Death Race tarzında bir oyun olmuş. Bu arada böyle nitromuzu açalım. Tam anlamıyla bir ölüm yarışı yani. Bu arada biz bayağı e, önden gidiyoruz. Şöyle yağımızı da bırakalım. Şöyle biraz diğer arkadaşları bir bekleyelim bakalım. Neredeymiş onlar. Ee, biraz savaş yapalım istiyorum çünkü <laughs> böyle tek başına en önden gitmek keyifli olmuyor. Oo, evet. Şöyle mayınımızı da bırakalım. Evet arkadaşlar, böyle çeşitli elementler e, alarak oyunda e, avantajlı duruma gelmeye çalışıyorsunuz.
Best lap.
Bu arada evet, füzeleri gönderdim. Evet, şöyle füzeleri bir gönderelim.
Aynı zamanda arkadaşlar e, yol üzerinde bulunan anahtar işaretli e, repair elementini de almayı unutmayın. Yani aracınızı yarıştayken tamir etmeniz lazım. Belli bir noktadan sonra araç patlıyor ve diskalifiye oluyorsunuz. Yani buna dikkat edin. Evet. Sen şöyle çekil bakalım. Bu arada ikinci miyiz? Evet, ikinciyiz arkadaşlar. Şu öndekini de hallettikten sonra diyecektim ki arkadan bir darbe aldık. Bu arada şöyle yol dışından tamamlayalım. Yağımızı da bırakalım arkaya. Evet, e, roketlerimizi gönderelim arkadaşlar şuna. Evet. Herhalde o yolda bir mayına çarptı. Oo, çok kötü oldu bu.
Final lap.
Evet arkadaşlar, son tura geldik. Nitromuzu da kapalım. Bu arada e, bu bölümün sonunda sizlere araç e, geliştirmelerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyunda fazlasıyla araç geliştirmesi mevcut. Gayet de güzel olmuş. Bu bölüm e, bittikten sonra bunlara da değineceğim. Bu arada birinci gidiyoruz. Çok iyi. Evet, silah takviyemizi de yapalım. Yalnız oradan bayağı bir şey kaçırdık. Evet. Evet, nitromuzu da aldık. Bu arada herhalde tur bitecek birazdan. Şöyle bir...
You won.
Evet arkadaşlar, yarışı kazandık. Bu arada dilerseniz dediğim gibi sizlere araç geliştirmeleri hakkında da e, bir bilgi vereyim arkadaşlar. Oyunun gerçekten araç geliştirme dinamikleri çok güzel e, oyuna yansıtılmış. Evet, garajımıza geri döndük. Biraz absürt bir oyun arkadaşlar bu. Böyle e, hafif komedi tarzı bir oyun diyebilirim. Böyle arkada gördüğünüz gibi e, yarışçımız var. Yani pilotumuz var. Böyle orada ne yapıyor belli değil. Ayağıyla bir şeyleri eziyor mu, öldürüyor mu, ne yapıyor? <laughs> Kedi mi eziyor artık? Gerçekten e, ben birkaç birkaç bölüm oynadım. E, daha önceki bölümlerinde de böyle lastiği beline takmış çeviriyordu arkadaşlar.
Bazı bölümlerde de böyle elinde A K kırk yedi ile oturmuş, e, orada öyle, e, silahıyla oynuyordu. Böyle biraz absürt komedileri var. Bu arada tavuklar falan var garajımızda. Böyle ilginç, e, bir oyun diyebilirim. Bu arada iki tane araç açılmış. Bu ilk bölüm arkadaşlar biraz böyle, e, açıkçası gaz verme bölümü diyebilirim. <laughs> Yani biraz alıştırma bölümü. Çok iyi araçla ilk bölümü, e, oynatıyor size oyun. Ondan sonra tekrar böyle düşük araçlardan yüksek araçlara doğru çıkabiliyorsunuz. Şu an bunlar kilitli tabii, oyunu henüz oynamadığımız için. Bu arada Honda C R X galiba bu. E, gayet de severim yani Honda C R X'leri. Herhalde bunu da, e, ilerleyen bölümlerde bayağı oynarım. Bu arada bir tane Amerikan aracı gördüm. Evet. Evet arkadaşlar, böyle, e, klasik araçlar, yeni tip araçlar, e, her çeşit araç var. Gayet de güzel olmuş. Bu arada bu da Evo galiba. Evet, ben şu geleceğe dönüşün aracını, evet, DeLorean, onu merak ediyordum. Aynen, o da buraya yansıtılmış. Evet, bayağı bir araç var arkadaşlar. Yani araç çeşitliliği oyunda çok güzel. Şöyle bir bakalım hemen. Evet, bu araç bayağı bir sağlam bir araca benziyor. Gerçekten grafikler de güzel. Dediğim gibi şu optimizasyon sıkıntısı olmasa grafikler çok güzel. Fakat, e, kasmaması gereken yerde ne yazık ki oyun kasma yapıyor bu optimizasyon sıkıntısı nedeniyle. Bu arada ilk araçla başlayacağız. Herhalde bu, e, böyle cenaze arabası gibi bir araç verdiler bize. Hemen, e, Customize ekranına değinmek istiyorum. Bu arada evet, e, aracımızla ilgili dediğimiz gibi, e, çok fazla, e, geliştirme açabiliyoruz. İlk öncelikle rengini belirleyelim hemen şuradan. Ben bunu siyah yapacağım. Zaten böyle biraz cenaze arabasına benziyor bu. Metalik olmasın. Böyle metalik seçebiliyorsunuz. Araç bayağı bir parlıyor bu sefer. Evet arkadaşlar, bu arada, e, plakasında sizin, e, nick adınız yazıyor. Benim şu an, e, Plastikman olduğu için nick adım Plastikman olarak yazılmış oraya. Onu da şöyle değiştirelim rengini. Onu bile değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Nickname'i değiştirebiliyorsunuz buradan aynı zamanda. Evet arkadaşlar, jant seçenekleri var. Evet, üç tekerlekli bir araç olduğu için pek fazla <laughs> bu araca böyle, e, jant mant koymanıza zaten gerek yok. Jant, e, rengini değiştirebiliyorsunuz. Şu an oyunun bütün özellikleri kapalı. Oynadıkça para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurada para biriminiz var. Oyundan, e, yarışlardan kazandığınız parayla da burada aracınıza, e, çeşitli geliştirmeler açabiliyorsunuz.
Sticker var arkadaşlar. Yani, e, aracın üzerine herhangi bir resim yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi aracın, e, geliştirmeleri gerçekten çok fazla arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Bu arada repair, e, aracı yenileyebiliyorsunuz. Silahlara biraz değinelim. Ayrıca silah geliştirmeleri de var. Buradan dilediğiniz silah seçip hemen aracın üzerine monte edebiliyorsunuz. Bu arada her zaman dediğim gibi oyunda oynamadığımız için çok fazla silah seçeneğimiz yok. Bir tane silah seçeneğimiz var. Evet arkadaşlar, motor geliştirmeleri var oyunda. Ee, nitro geliştirmeleri şu an herhalde bu yedi yüz doksan dokuz dolar. Bizim iki bin dolarımız vardı. Bunu alabiliriz. Evet, bin doksan dokuz dolar da bu. Motor geliştirmeleri var. Fren geliştirmeleri var arkadaşlar. Ee, lastikleri geliştirebiliyorsunuz. Yani oyunda, e, herhalde bu yarış alanında sağa sola kayma açısını engelleyecektir. Bu arada hayatta kalma paketi diye bir paket var arkadaşlar. Ee, herhalde aracın kolay kolay hasar almamasını sağlıyor bu paket. Ne kadarmış? sekiz yüz dolar. Yalnız bizim tabii ki yüz dolarımız kaldı. Bunu alamayacağız. Yarış kazandıkça da bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada, e, koruma paketi var. Aracın herhalde kaportasını ciddi anlamda destekliyordur. Evet arkadaşlar, e, araç geliştirmeleri bu şekilde. Garajınızda araç alıp araç satabiliyorsunuz. Yani, e, daha önce satın aldığınız araçları, e, satarak yeni araçlar açabilmeniz için bir, e, ödenek sağlıyorsunuz kendinize. Yani dediğim gibi arkadaşlar, araç, e, geliştirmeleri gerçekten çok başarılı. Oyun dinamikleri de keza öyle. E, oyunda gördüğüm tek sıkıntı oyunun optimizasyon problemi arkadaşlar. Biraz kasma olayı var. Bu da, e, ciddi anlamda biraz, e, oyuncu üzerinde sıkıntı oluşturuyor. Ama dediğim gibi, e, oyuna çıkacak yeni patchlerle, e, bu sorun eminim düzeltilebilir. Bir de ben size oyun modlarıyla alakalı biraz, e, bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Oyunda üç farklı oyun modu var. Birisi, e, Knockout, yani şuradan E, knockout modunda arkadaşlar e, rakibimizi pistin dışına atmaya çalışıyoruz. Pek fazla e, silah seçeneğimiz yok. Yani çok daha hafif silahları kullanıyoruz. Fakat daha çok yolda bulduğumuz elementleri, yani atıyorum yola mayın döşeme veya yağ dökme gibi elementleri kullanarak e, rakiplerimizi alt etmeye çalışıyoruz. E, Gunner modu var arkadaşlar. Yani Battle mod. Bunda daha çok ağır makinalı tüfekler kullanıp e, rakiplerimizi yine alt etmeye çalışıyoruz. Bir tane de Power modu var arkadaşlar. Power modunda da sadece E, araçlara e, çarparak bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Yani e, o şekilde silah kullanmadan ilerliyoruz.
Go!
Dilerseniz knockout modunu böyle bir ufaktan bir oynayalım. Bu arada cenaze arabamız e, gayet güzel görünüyor. Üç tekerlekli ilginç bir araç. Böyle oyunda dediğim gibi arkadaşlar ciddi absürt e, espriler var. Şu an yol üzerinde böyle bir tane tavşan vardı. Hoplayıp zıplıyordu. Tavşanları çarpıp ezebiliyorsunuz. Ama genelde ben <laughs> araçlara saldırmayı tercih ediyorum. Böyle de tuhaf bir oyun. Hatta geçen oynadığımda e, bu şu an kullandığım aracın arkasında böyle bagaj kısmında arka camdan bir tane şişme kadın e, görüyordum. Gerçekten böyle e, absürt komedileri var. Böyle adam e, şoför arkaya şişme kadını atmış. Ben oyunda oynadıkça da e, o da sallanıyordu arkadaşlar içeride böyle. Böyle tuhaf tuhaf e, esprili yanları var. Keza şu an sağ üst tarafta, bu arada silahımız yükselmiş. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada sağ üst tarafta e, yarışçı isimlerini görebiliyorsunuz. Yarışçı isimleri de gayet e, komedi arkadaşlar. Mesela Jack Cass diye biri var. Jack Cass. <laughs> Böyle e, ufaktan İngilizce biliyorsanız gerçekten isimlerde böyle biraz tuhaf kaçabilir. Bu arada arkadan ciddi anlamda darbe alıyorum. Arabayı yeniledik. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok böyle pompalı kullanıyorum. Burada daha çok böyle ufak tarz, ufak çaplı silahlar kullanıyorsunuz. Ee, gayet de güzel bir oynanışı var. Oyun gerçekten hoşuma gitti. Yani şu optimizasyon problemi olmasa gerçekten güzel bir oyun olacakmış. Ama e, patchlerle de onu halledeceklerdir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. Ee, şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Oyunu sizlere tavsiye ediyorum. Eğer Death Race tarzında bir e, araç yarışından, daha doğrusu araç savaşından hoşlanıyorsanız e, Gas Guzzlers Extreme'i deneyebilirsiniz. Gerçekten hoş bir oyun olmuş. İlerleyen dönemlerde de e, yaması çıkacaktır bu optimizasyon problemiyle ilgili. Onda da zaten duyurusunu yapmışlar arkadaşlar. Kafanız rahat olsun. E, yirmi dolarda bir fiyat etiketi var arkadaşlar. Steam üzerinden satışı yapılıyor. E, alıp oynayabilirsiniz. Gerçekten e, keyifli bir oyun olmuş arkadaşlar. E, dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.